Merhabalar değerli velim sevgili öğrencilerim. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda A sesinin yazımını inceleyeceğiz. Biliyorsunuz yeni müfredatla birlikte A sesinin yazımı değişti. Önceden A harfini yazarken önce bir yuvarlak yapıyorduk. Sonra çizgisini çizerek A sesini tamamlıyorduk. Şimdi ise A sesinin yazımı değişti. Artık yuvarlak yapmıyoruz. Bir ay şeklinde, affedersiniz, bir ay şeklinde çizgi yaptıktan sonra buna dikleme bir çizgi çizerek A sesini yapıyoruz. Tabi burada çocuklar şöyle bir hata yapıyor. Bu ayı çok kısa yapıyorlar. Yani şunu şöyle anlatalım. Çocuklar bir saat düşünürsek saat on ikiden başlayarak on ikiden geri geri gelerek altıya kadar çiziyorlar ve onun dik çizgisini çizerek A harfini yaptıklarını sanıyorlar. O zaman harfimiz şöyle oluyor. Bu da çirkin bir harf oluyor. Burada önemli olan nokta A harfini yazarken başlangıç noktamızı iyi belirlemek. Bir saati düşündüğümüz zaman saat birden başlayarak birden geriye doğru gelerek beşe kadar bir ay şekli çizmeliyiz. Yani birden başladım, birden geri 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 geldim, beşe kadar geldim. Bunun buradan dik çizgisini çizdim ve böylece A harfim oluştu. Bunu şöyle gösterebiliriz. Şeklinde A harfimizi yapıyoruz. Başlangıç noktamız ve bitirme noktamız çok ama çok önemli. Birden başlıyoruz, geri geliyoruz, beşe kadar geliyoruz. Yani bir saat hayal ettiğimizde her zaman birden başlayıp beşe kadar geri geliyoruz. Şunu unutmayalım, yuvarlığa bulunan harfleri yaparken her zaman gözümüzün önüne saat gelecek. Saat her zaman birden başlayarak geri doğru çizip bitme noktasına geleceğiz. Şimdi bunu dik kılavuz çizgili defterde görelim. Dik kılavuz çizgili defterimiz artık iki bölmeden oluşuyor. Şimdi burada küçük a'yı yaparken her zaman üst katı değil alt, alt katı yapıyoruz. Bunu alt katı yaparken yine neye dikkat ediyoruz? Başlangıç noktamıza. Şu bölgeye yapacağım diyelim. Bakın çocuklar hemen şu çizginin buradan başlayıp çizgide bitiriyor. E böyle olunca ne yapıyor?
Tam böyle bir hilal ay şekli almıyor. Bunu çizdiği zaman da böyle bir A harfi oluyor. Bu da tabii ki de doğru bir A değil. Bu tam çizgiden değil, biraz altından, çaprazdan. Şurada bir yuvarlak varmış gibi düşünelim. Biraz boşluk bırakalım. Şurada bir yuvarlak varmış gibi düşünelim. Saat bir noktasından başlıyorum. Çizgime değiyorum. Alttaki çizgime değiyorum. Saat beş noktasına geliyorum ve A çizgimi tamamlıyorum. Bir tane daha yapalım. A çizgimi tamamlıyorum. A harfimizi çocuklara bu şekilde yazdırmaya özen gösterelim. Büyük A'nın yazımında herhangi bir değişiklik yok. En üstteki çizgimden en alttaki çizgime sola doğru çapraz bir çizgi, sonra sağa doğru çapraz bir çizgi, sonra da soldan sağa bir çizgi çizerek A harfimi yapıyorum. A harfini yaparken çocuklara buna dikkat ederseniz çok sevinirim. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.